Merhaba. Şimdi tirando tekniğiyle çift ses üreteceğiz. Önce kalın mi telini 2 vuruş uzatacağım. Sonra da 4 vuruş uzatarak çalacağım. Şimdi 4 vuruş uzatacağım. Şimdi bas tellerde 4. tel, 5. tel ve 6. telde alıştırmaları yapacağım. Öncelikle 4. tel re telinde 1. perde re diyez, 2. perde mi, 3. perde fa, 4. perde fa diyez. Şimdi alıştırmayı yapıyorum. 2, 3, 4. Şimdi de 5. telimiz la telinde birinci perde la diyez, yani si bemol, si, ikinci perde, üçüncü perde do, dördüncü perde ise do diyez. Alıştırmamız. Şimdi de 6. telimiz mi telinde ki notalarımız birinci perde fa, ikinci perde fa diyez, üçüncü perde sol ve sol diyez. Alıştırmamıza geçelim.
2, 3, 4.